Merhaba sevgili kalem severler. Bugün bir çay sohbeti daha yapalım. Çin'den gelen bir kalemimizle karşınızdayız. Asvine P20. İnternet sitelerinde genellikle övgüyle bahsedilen, görünümleriyle birçok kişinin beğenisini kazanan reçine benzeri bir malzemeden yapılmış kalemler. Evet, böyle bir karton kutu içerisinde geliyor kalem. Basit bir karton kutu. Üzerinde yazan şeylere bakarsak Asvine P20 Kolben Fuller Collection mit Etu falan bir Almanca'ya benzer ifadeler yer alıyor. Neyse, onlarla uğraşmayalım. Direkt kutumuzu alalım. Daha önce açmıştım ama bir mürekkep çekimi yapıp deneyip kaldırdım. Bir hafta iki haftadır da yazmıyorum. Bakalım kalem bir hafta iki hafta içerisinde nasıl bir cevap verecek. Asvine bir broşür koymuş. Evet, Basic Parts of Pen Diagram, yani kalemin genel görünüşüyle ilgili, vacuum filler ile ilgili bilgiler vermiş vesaire vesaire. Bunu nasıl açacağız, nasıl kapatacağız, pistonu nasıl kullanacağız, onlar hakkında bilgiler veriyor. Dropper olarak nasıl doldurabileceğimizi de söylemiş. Eyedropper olarak da kullanılabiliyor kalem demiş falan. Neyse. Kalemin bu kullanımı açıkçası burayı açana kadar dikkatimi çekmemişti. Birçok kalem aslında eyedropper olarak kullanılabilir. Kullanmasını bilirseniz ya da kalemi dönüştürürseniz olabilir. Mesela yakında bir hikaye gelecek. Eski, çok eski bir kalem satın almıştım. Onu eyedropper bir kaleme nasıl çevirdim bunu anlatacağım. Evet, kalemimiz böyle bir kutuda geliyor. Koruyucu malzemesi güzel. Süngerimsi bir sert malzeme. Yumuşak sert arası güzel. Böyle sünger gibi bir şey ama sert bir sünger gibi. Evet. Kalemin şöyle bir görünüşüne bakalım. Yakın plan alabiliyor muyuz? Bir şöyle gene mikrofonu bir süre bırakıp şöyle kalemimizi şöyle bir sergileyelim. Evet, kalemin tasarımı son derece güzel. Birçok kişinin dikkatini çekiyor ve kalem meraklılarının en çok dikkatini çeken şey bu kalemin Leonardo'nun Supernova ya da Stardust modellerini andırması. Zaten Çin'in iyi markalarının birçoğu bir yanlışa düşüyorlar. Birçok üst marka kalemi kopya ediyorlar. Aslında kendilerinin yaptıkları kalemler de hiç aşağı değil. Fluve'nin, TWSBI'nin yaptığı kalemler hatta bence Avrupa'daki birçok kalemle yarışır. Hatta onlardan daha iddialı olabilir. Aslında reçine görünümlü bir kalem olmasına rağmen ben bunların reçine olmadığını düşünüyorum. Şöyle yandan bakınca aslında cam yahut cam benzeri plastik mika bir malzemenin içerisine ince, çok güzel işlenmiş 3D görünümlü bir plastik ya da işte fotoğrafın çok iyi bir şekilde yerleştirildiğini düşünüyorum. Kırılırsa falan bir ara Allah etmesin ama bakacağım. Şuralar biraz daha reçineye benziyor. Kalemin görünüşü yalnız estetik anlamda gayet başarılı, gayet güzel. Evet, kalemin şöyle bir malzemesine dikkat edelim. Plastik bence malzeme, reçine değil. Reçine yazıyor ama klipsi biraz sert ama iş görür. Klipsin bileziği gayet güzel. Tepesi, tepe mücevher bölümü biraz sivrici ama estetik bir şey. En büyük kusurlarından birisi şuradaki bileziğin plastik olarak üretilmiş olması. Plastik bir malzeme yerine şurayı da metal bir malzeme kullansalardı çok daha güzel bir kalem olurdu. Bilezikler güzel. Kalemin tasarımı alt ve üstü sivriltilmiş pro görünüm modeli ama biraz farklı bir çalışma yapılmış. Uçlar sivriltilmiş. Kalemin iç bölümüne geçelim. Bu ara vidalamaya bakalım. Biraz fazla dönüyor ama 2,5-3 tur gibi kalem açılıyor. Arkaya son derece güzel oturuyor. Kalemi şöyle hizalayıp oturttuğumuzda uca bakalım. Ucunda açıkçası gayet güzel bir uç olduğunu görüyorum. Üzerinde yazan şeyleri şu anda okumakta zorlanıyorum ama Asvine yazıyor galiba. Evet. Kalemin altın renkli ama altın kaplama olmayan bir ucu var. Şimdi kalemin yazı performansına bakalım. Meteksa'nın bir defteri, elimdeki defter. Meteksa'nın dot pad'lerinden birisi. Evet, Ramiz Rövşen'in bu şiirinin altına biz de bir yazı yazalım bakalım. Evet, bakın bir aydır yazmadım aşağı. Bir ay demeyelim. 2 haftadır yazmadım. 2,5 haftadır falan. Asvine P20. Kahverengi pelikan mürekkep kullanıyorum. Onu da belirtelim. Asvine P20. Made in China.
Tasarımı son derece güzel bir kalem. Yazımı da gayet başarılı. Bu kalemlerin bence tek kusuru, bir Hongdian markalarda da gördüm. Şuradaki mürekkep penceresi yapmak tutkusuyla kalemin ucuyla bağlantı yaparken buralarda bazen kırılmalar oluyor. Ben Hongdian'ın bir kalemini geçen gün kapağını açmaya çalışırken kapak fazla sıkılmış belki. Buradan kırıldı. Hongdian'larda yaşadığım şeyi umarım bunlarda da yaşamam ama çok benzer bir tasarım. Hongdian N7 Erofa Direct isimli Amazon'da satış yapan bir müşteri satıcıdan aldım. Açıkçası bir daha da alışveriş yapmayacağım. Doğru düzgün ilgilenmiyorlar. Sadece konuşuyor karşıdaki kişi. Ama değişim yapmaya yanaşmıyor. Evet, Made in China. EF uçlu. EF nib diyelim. Evet, kalemin yazımı bu şekilde. Kullandığımız mürekkep, yabancılar da biraz anlasın yazdığımız şeyi. Ink Pelikan 4001 Brown ya da Brow diye satılan mürekkebi. Son derece memnun kaldığım bir mürekkep. Bu kalemlerde çok özellikle iyi sonuçlar aldım. Vuruşlarda, dikey vuruşlarda daha çok mürekkep bıraktığını görüyorum. Yukarı doğru vuruşlarda, yani oku yukarı doğru gösterelim, daha az mürekkep bırakıyor. Yana doğru vuruşlar ise oldukça ince. Bu da yazıya çok hafif varyasyonlar sağlıyor. Bu flex bir kalem değil, esneklik pek beklemiyoruz. Ne kadar mürekkep bıraktığına bakalım. Kağıt, yumuşak bir kağıt, iyi bir kağıt. O yüzden çok da mürekkep bırakmıyor. Bu kağıttan kağıda değişen bir şey. Bazı kalem tanıtanların kağıdı dikkate almayarak bu şekilde kağıt az mürekkep çekiyor, çok mürekkep çekiyordan ziyade kalem çok mürekkep bırakıyor gibi ifadeler kullanıyorlar. Bunlar doğru ifadeler değil. Bir kalemin elbette kusma durumu yoksa bıraktığı mürekkep kağıtla ilişkilidir daha çok ama bu kalem dengeli bir mürekkep salınımına sahip diyebiliriz. Gayet güzel mürekkep salınımı. Esnekliğine de yine de bakalım ama esneklik bastırsak bile pek yok. Evet. Bir satırda yazı yazalım. Mesela çok sevdiğim şiiri bir daha yazayım. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak.
Evet. Güzel. Yazımı güzel. Kalemin tutuşu birazcık çok hafif ergonomi açısından zorlayıcı ama çok rahatsız da değil. Başarılı buldum açıkçası. Beklediğimden üstün çıktı. Leonardo'nun Supernova Stardust modellerinden bir tane almayı düşünüyordum. Kalemi Türkiye'de bulamadım. Başka modelleri var ama onlara da o paraları vereceksem istediğim modeli alayım dedim. Fakat onları da alamadım. Neyse, bunu görünce benzeri, baya baya benzeri. Elbette malzeme kalitesi onun gibi değil ama fena değil. İmza yazı performansına bakalım. Gayet güzel. İmza atılır bu kalemle. Biraz tabii ki imza için ince bir kalem. Hızlı yazıma bakalım. Atlama, kesilme yapıyor mu? Yana vuruşlarda çok hafif kesilmeler yaptığını gözlemliyorum ama çok çok az. İlk başlarda yaptı. Şu anda onu da yapmıyor. Dikey vuruşları, dikey ve yatay vuruşlarda hiç kesilme yapmazken yana vuruşlar çok ince olduğu için bazen ufak tefek atlamalar yapıyor. Bu da ucun tasarımı ile ilgili. Gayet güzel. Bakın hiçbir şekilde atlama, takılma yapmadı ki ben bu kalemi yaklaşık 2-2,5 haftadır kutuda muhafaza ediyorum. Kullanmıyorum. Mürekkep de sallanmadı dahi. Bir yerde sabit durdu. Gayet başarılı bir performans verdiğini görüyorum. Kalemimizi kaldıralım. Çin kalemleriyle ilgili bir son şey söyleyeyim. Hongdian kalemleri gayet başarılı kalemler olmalarına rağmen ben artık tavsiye etmiyorum. Hongdian N7, Hongdian işte Silver gibi birçok modelleri var satılan. Bakın bahsettiğim şeyi biraz izah edeyim. Almayın demiyorum, alabilirsiniz. Tasarımlarında küçük bir hatadan bahsediyorum. Mürekkep penceresinin içinden kaleme bağlantı yapılan yerlerden kopmalar oluyor. Bir ara kalemi gösterip de anlatacağım zaten. Değişim iade almazlarsa. Şu bölümde içeride bir bağlantı atmışlar. Kalemin kapağı sıkıştığında şöyle yaptığınızda şu bölümden kopu verebiliyor kalemler. Ve şaşırtıcı derecede başarısız bir tasarım. Özellikle Hongdian N7 tavus kuşu en güzel kalemleri. Onda yaşadığım bir durumdu. Yukarıda şu anda kalemi göstererek başka bir videoda anlatacağım. Her zaman bu adam kalemleri beğeniyor diyebilirsiniz. Her kalemin güzellikleri var.
İyilikleri var. Asvine P20 de benzer bir tasarım. Bu kalemlerin kapaklarını çok sıkıp da uzun süre bekletmeyin. Kilitlenir ve açarken böyle kırılmalara siz de uğrayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kalemi de şimdilik kaldıralım. Kalemi beğendim mi? Evet, beğendim. Ne kadar beğendim? Yani reçine bir gövde beklerken plastik bir gövde, cam benzeri bir malzeme. Evet, görüntü reçineyi andırıyor ama reçine değil. Sanki bir plastiğin içerisine bir fotoğraf, iyi çekilmiş bir fotoğrafın baskısı yerleştirilmiş gibi görünüyor. Ucu hariç, uç bölümünde buna benzer daha iyi reçine ya da daha güzel yerleştirilmiş o fotoğraf, bilmiyorum. Yani fena değil ama bir Leonardo Officina da değil yani. Kesin zaten öyle bir şey beklemek mümkün değil bu fiyatla. Bir Leonardo'ya 4000-5000 lira, 7000 lira verilir mi? O da size kalmış. Hatta esnek uçluları falan 11-12 bin lira. Karar sizin ama bu da güzel bir taklit açıkçası. Benden bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın.